13'ü sol tarafa atarsak a eksi 13 denktir 0 mod a eksi 1 olur. Dolayısıyla a eksi 13 a eksi 1 ile tam bölünecek demektir. Burada a eksi 13'ü a eksi 1 şeklinde yazdığımda tamamen sadeleşir. Polinom bölmesi uygularsak burada a eksi 1 ile a eksi 1 olarak yazalım. Burada eksi 13 çıkması için eksi 12 bölü a eksi 1 olacak. Dolayısıyla burası tam bölünür, 1 gelir. Eksiyi buraya atarsak 12 bölü a eksi 1 olacaktır. 12'yi asal çarpanlarına ayırırsak 2'nin karesi çarpı 3 üssü 1 yapar. Üstleri birer artırıp çarparsak burada 3 çarpı 2'den 6 tane sayı çıkar. 2'den büyük bir doğal sayıdır diyor A. Alt taraf bu 6 tane sayıyı alabilir. Burada 6 tane sayı yazarsak 1, 12'yi bölen sayılar 2, 3, 4, 6 ve 12 olacak. A eksi 1'i sırayla bu sayılara eşitlediğimiz zaman a eksi 1 eşittir 1'den burada a eşittir 2 olacaktır. 2'den büyük bir doğal sayı dediği için bunu alamayız. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5 tane farklı a değeri alınabilir.